Üçüncü kişilerin haklarına da belki girmiş olabiliyorlar. Burada sosyal medya fenomeninin sorumluluğu ne oluyor?
Çünkü son dönemde sadece kapatma, durdurma, yayın yasağının haricinde idari para cezalarında oldukça fazla olduğunu görmekteyiz. Bununla birlikte sadece para cezası değil, eğer paylaşılan şeyde farklılıklar varsa hani onlar da cezai durum bile söz konusu olabilir veya karşı tarafa manevi tazminat doğuracak durum bile söz konusu olabilir. Sosyal medya fenomenlerinin vergisel yükümlülükleri tabii ki var. Çünkü bu sadece bizim ülkemize ait değil, tüm dünyada bir gelir elde ediyorsanız devlet onun vergisini alır. Devletler zaten vergilerle dönen sistemlerdir.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Yayınımıza hoş geldiniz. Ben Melis Yaşar. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Ali Ekin olacak. Hocam hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Melis Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederim. Sizle aslında sürekli gündemimizde olan ve oldukça da merak edilen bir konuyu konuşacağız bugün. Influencer'ları, yani sosyal medya içerik üreticilerine konuşacağız. Tabii sık sık merak ediliyor influencer'ların yaşamları, maddi kazançları, buradaki sorumlulukları tam olarak nelerdir? Hepsini soracağım size ama dilerseniz ilk olarak influencer'ların faaliyetleri nelerdir? Genel hatlarıyla bu soruyla başlayalım.
E, tabii ki. E, Melis Hanım, influencer aslında nasıl sosyal medya fenomeni, e, onun harici mesela bu özel çıkan kılavuzlar var onlara yönelik. Burada sosyal medya e, uzmanı veya sosyal medya içerik üreticileri gibi tanımlandırıldığını görmekteyiz. Ama böyle daha popüler dil olarak influencer kelimesini duyuyoruz. Influencer aslında İngilizce etkilemek demek.
Hı hı.
Influence kökünden geliyor. Zamanla bu influencer etkileyici, ait olduğu grubu, ait olduğu topluluğu etkileyen kişi olarak adlandırılıyor. Influencerlık da aslında buradan çıkan bir ifade. Faaliyet alanlarına baktığımızda çeşitlilik göstermektedir.
Hı hı.
Aslında hepsi sosyal medya üzerindendir.
Evet.
Ama içeriğine baktığımızda mesela şey görüyoruz. E, ücretli sponsorluklar görebiliyoruz. Burada kendisi içeriği üretiyor. İçeriği ürettikten sonra e, karşı tarafın istediği şekilde tekrarlama oranlarını yine anlaşmalarına bağlı olarak yayınlayabiliyor. Ha, bununla birlikte e, karşı taraf içeriği üretip ona tanıtım amaçlı da gelebiliyor. Burada tanıtım amaçlı geldiğinde karşı taraf diyor ki benim içeriğim bu, bunu sen tanıt. E, bu şekilde de faaliyet olabiliyor.
Hı hı.
Yine aynı şekilde e, affiliate marketing dediğimiz hani satış ortaklığı gibi görürüz mesela e, arkadaşlar diyor bundan isterseniz Ekin elli beş kodunu kullanın diyor.
Hı hı.
E, bu kod diyor yüzde on indirim verecek diyor. Karşı tarafla da anlaşması şöyle: bu koddan ne kadar gelirse sana yüzde şu kadar kar vereceğim diyor. Hani bu da satış ortaklığı gibi geçiyor. Bununla birlikte tanıtımlar da olabiliyor. Mesela e, Böyle bir e, eventlere falan katılıyorlar. Orada tanıtımını yapıyor bulunduğu yerin. Bu da bir ortaklık olabilir. Yine belli noktada kendisini uzmanlaştırıp, tabi bunu herkes yapmayacaktır ama eğitim verebilir. Yine bu bir influencer faaliyetidir. Sosyal medya fenomenlerinin gittiği bir yoldur. E, danışmanlık yapabilir. Yine bu bazı konularda, uzmanlığı olduğu konularda. Bunların hepsi biraz sosyal medya, e, sosyal medya danışmanlığıdır. Yine aynı şekilde influencer dediğimiz grubun etkinlikleri içerisinde yer alır. Yani faaliyetler genel olarak budur. Amaç burada tabii ki ücret elde etmektir.
Evet. Şimdi tabii siz de bahsettiniz biraz ama influencerların yapmış oldukları bir takım ticari işbirlikleri var. Her sosyal medya fenomeni kendi alanında, kendi kitlesine, e, uygun bir takım ticari işbirlikleriyle gidiyor. Burada, e, etiket kullanmak, e, zorunlu hale gelmişti ama ben tekrar sormak istiyorum. E, her paylaşımda etiket kullanmak zorunda mılar ve bu etiketlerin kapsamı nedir?
Ya burada şimdi aslında ilk başlarda e, influencerlık dediğimiz, yani sosyal medya fenomeni ilk çıktığında insanlar tanıtımları yapıyordu. Aslında oralardan ücret elde ediyordu. Bu sefer ilk olarak e, devreye tüketicilerin korunması hakkında kanun devreye girdi. Yani çünkü o influencer'ın yaptığı faaliyete bakarak ürün alıyorsunuz, ürünler kötü çıkmaya başlıyor vesaire.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tüketici hukukunu ilgilendiren bir şey oluyor.
Hı hı.
Buna bağlı olarak ilk olarak e, tüketici noktasında bunlar değerlendirildi. Hatta bu konuda e, yönetmelik çıkartıldı. Sonra yine haksız ticari faaliyetin önlenmesine ilişkin işte kılavuz yayınlandı. iki bin yirmi bir yılında bu etiketler artık şey hale geldi. Artık zorunlu tanıtım yapıldı.
Evet.
Influencerlar toplandı, eğitim verildi onlara Ticaret Bakanlığı tarafından. E, en nihayetinde bu etiketler yapılmak zorunda mı? Evet, yapılmak zorunda. Neden? İnsanlar mesela reklam mı değil mi? Influencer bunu kendisi mi kullanıyor yoksa gerçekten tanıtımını mı yapıyor, reklamını mı yapıyor? Bunlar önem arz etmeye başladı. En nihayetinde gelinen noktada işte reklam, sponsorlu, tanıtım, tavsiye, bu tarz şeyler ortaya çıkmaya başladı. Ee, yine bunların içerisinde de nitelik farklılıkları var. Mesela siz bana bir şeyi tavsiye ediyorsunuz. Hocam bu kalemi size tavsiye ederim diyorsunuz. Ama siz kalemi kullandınız mı?
Hı, evet.
Yoksa kalem direkt geldi bana bunu tavsiye. Eğer ben tüketici olarak sizin bunu kullanmadığınızı fark edersem, ki sizin bana bunu kullandığınızı ispat etmeniz lazım. Mesela bir kremden bahsedelim. Sürdüm birinci gün, on dördüncü gün gibi böyle bir şey yapmanız lazım. Aksi halde e, bunu bana nasıl tavsiye ediyorsun? Yani sen nereden faydasını gördün? Bunu gör, bilmem lazım tüketici olarak. Bunların hepsi bu kılavuzda da yer alıyor aslında. Yine tavsiye, reklam, bunları silik yapamayız. Bazen hani sosyal medyada birbirimiz, birbirimizi etiketlediğimizde onu görünmez yapabiliyoruz falan, böyle bir şey yapamayız. Kesinlikle reklam belli puntolarda karşı tarafın net görebileceği şekilde işbirliği, ortaklık ne derseniz bunların hepsi net olarak yer almalıdır. Zaten o biraz önce dediğim haksız ticari rekabetin önlenmesi reklam yasağına giren kılavuzda da bunların hepsi tek tek sayılmış, gösterilmiş.
E, dolayısıyla bunlar önem arz etmektedir. Evet, bunları fenomenler göstermelidir. Göstermesi zorunlu hale gelmiştir. Aksi halde idari yaptırımlarla karşı karşıya kalacaklardır.
Hı hı. Ve artık o kadar çok sosyal medya fenomeni var ki ve hepsi o kadar çok, e, ürün paylaşımı yapıyor ki aslında bu bunun gelmesi çok iyi bir şey oldu. Çünkü dediğiniz gibi bir ürün tanıtılıyor evet ama ne kadar güvenli ve, e, herkese hitap edebilecek bir ürün mü? Bu da tabii ki tartışılan şeylerden biriydi.
Kesinlikle.
Şimdi şunu da sormak istiyorum. Mevzuata aykırı paylaşım yapan influencerlar da olabiliyor. Burada e, hukuki boyut ve hukuki sonuç ne oluyor tam olarak?
Burada şöyle, öncelikle mevzuata aykırı olarak paylaşım yapılabilir. E, reklam açısından mevzuata aykırılığı olabildiği gibi yapılan e, reklamı yapılan ürün güzel de olmayabilir. Birçok noktadan olabilir.
Hı hı.
Bunlarda iki yöntem vardır. Bir, kullanıcı veya kişi resen bunu e, görüp hani gördüğü zaman şikayet edebilir. Yahut da kurum bunu kendisi hiçbir şikayet olmaksızın resen fark edip işleme alabilir. Her halükarda reklam kurulu başkanlığı vardır. Bu bununla ilgilenen denetimini onlar yapar. Zaten genellikle şikayet yoluyla gidiyor. Birçok şikayetin gittiğini bilmekteyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu şekilde bir bildirim yapıldığında kurul bunun incelemesini yapar. Gerçekten böyle bir şey olduğunu kanaat ederse hemen reklamı durdurur. Yayın yasağı getirebilir. E, aynı şekilde geçici olarak da durdurabilir. İnceleme mesela daha incelemeyi bitirmeden hemen tak diye bir geçici durdurma yasağı verir ona.
Hı hı.
E, buralardan devam edilir. Eğer ki bunun gerçekten de e, reklama aykırı vesaire oldukları tespit edilirse influencerlar da buradan idari para cezaları alacaktır. Çünkü son dönemde e, sadece kapatma, durdurma, yayın yasağının haricinde idari para cezalarında oldukça fazla olduğunu görmekteyiz. Bununla birlikte sadece e, para cezası değil, eğer paylaşılan şeyde e, farklılıklar varsa hani onlar da cezai durum bile söz konusu olabilir veya karşı tarafa manevi tazminat doğuracak durum bile söz konusu olabilir.
Peki. Şimdi influencerların paylaştığı içeriklerin özgünlüğünden de konuşalım istiyorum ama bahsediyoruz, o kadar çok içerik paylaşımı yapılıyor ki üçüncü kişilerin haklarına da belki girmiş olabiliyorlar. Burada sosyal medya fenomeninin sorumluluğu ne oluyor?
Melis Hanım, şimdi öncelikle paylaştığımız şeyin ne olduğunu bilmemiz lazım. Mesela bir para teklifi gelebilir. Ya şunu tanıtabilir misiniz? Biz size gönderelim, siz tanıtımını yapın. Buna balıklama atlamamak lazım uygulama açısından. Neden balıklama atlamamak lazım? Bir, e, karşı taraftan gelen ürünün e, kimin olduğunu, mesela fikri ve sınai haklar açısından kime ait olduğunu net bir şekilde bilmeliyiz.
Hı hı.
Yani siz bana her gönderdiğiniz ürünü ben paylaşırsam burada ileride mutlaka sıkıntı yaşarım. O yüzden fikri ve sınai haklar açısından kendimizi influencer olarak bir garantiye almalıyız. Ama bu garantiye almak demek E, tabii ki her gelen ürünü böyle milimetrik kontrol edemeyiz ama mesela tabii ki mesela sözleşmemize bunları eklememiz gerekiyor.
Seçici olmak gerekiyor.
Aksi halde e, sadece e, fikri ve sınai açıdan bir sorumluluğumuz da olmaz. Çünkü gönderenin sorumluluğu kadar bizim de doğabilir. Ayrıca tanıtım yaptığımız dolayısıyla e, kişinin haklarını ihlal ediyorsak e, borçlar kanunu ve medeni kanun anlamında da e, bazı yükümlülüklerimiz doğabilir. Dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı. Peki hemen peşine şu soruyu da sormak istiyorum. Peki sosyal medya fenomenlerinin K V K K kapsamındaki sorumluluğu ne oluyor?
E, kişisel verilerin korunması kanunu, K V K K'yı biraz açmış olayım size.
Ha, açalım, evet.
Evet, kişisel, uygulamada çok K V K K deniyor, bir problem yok da. E, altmış altı doksan sekiz sayılı kanun günümüzde popülerliğini artırarak ilerliyor. E, ilk çıktığı dönemlerde ertelenerek geldiyse de artık ciddi anlamda dikkat ediliyor. Çünkü Avrupa Birliği açısından da bu e, Türkiye'de bulunması gereken bir e, kanun, uygulanması gereken bir kanun olarak baskı gördüğümüz bir durum.
Hı hı.
E, bu noktada influencerların K V K K ile bir ilgisi var mı dediğinizde aslında var. Nasıl var? Mesela e-bülten aboneliği yapıyorlar yahut çekiliş yapıyorlar. E, buna bağlı olarak e, çekilişlerin haricinde sponsorlu hediye gönderebiliyorlar. Veya diyorlar ki işte şu kadar paylaşım yapana bunu göndereceğiz. Veya işte sponsor noktasında şuraya otele tatile göndereceğiz. Karşılaştığımız şeyler. Burada kişilerin otomatikman verisini alıyor. Ne diyor? E-postanı gönder, telefon numaranı gönder, adresini gönder.
Tabii.
E şimdi insanların adresini, telefon numarasını, e-postasını, yani kişisel verilerini, kişisel veri, hatta onunla ilgili de bir program yapalım K V K K ile ilgili.
Tabii. Hı hı.
E, insanların kişisel verilerini alıyorsanız e, otomatikman bir veri sorumlusu, e, yerine göre veri işleyen pozisyonuna gelebilirsiniz. E, buna bağlı olarak da dikkat etmemiz gereken hususlar var.
Hı hı.
Ben influencer olsam, bu şekilde etkileşimlerim olsa mutlaka ve mutlaka e, şöyle bir şey yaparım. Kişilerin e, verilerini alırken aydınlatma metnidir. K V K K'ya ilişkin belgelerden onlara mutlaka gönderirim. Okudum anladım veya o sayfaya giderken okudum anladım butonu koyarım ama şu an influencer'larda ben onu çok görmedim.
Evet.
Kesinlikle iyi bir konuya değindiniz. Eksik ihtiyaç olan bir konu, dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı hı. Influencer sözleşmesi nedir? Ee, içeriğindeki maddeler de tam olarak ne?
Melis Hanım, influencer sözleşmesi diye aslında bir sözleşme türümüz yok.
Heh. <chuckles>
Influencer sözleşmeleri yapılıyor mu? Evet. E hocam hem yok diyorsunuz hem yapılıyor. Nasıl olacak? Atipik bir sözleşme deriz biz buna hukukta. Yani açtığınızda sözleşmeler maddelerinde bunu göremezsiniz. Influencer'lara ait bir sözleşme. Ama atipik bir sözleşme ne demek? İçeriğini biz oluşturabiliriz. Karşı taraf tacir olur, tüketici olur. Hani önemli değil. Biz içeriğini oluştururuz. Buradaki dikkat edilmesi gereken hususlar var. Kanuna aykırı olmayacak, ahlaka adaba aykırı olmayacak, emredici düzenlemelere aykırı olmayacak. Dolayısıyla biz istediğimiz şekilde bir sözleşme yapabiliriz hukuken. Ama içeriklerinde nelere dikkat edilmesi lazım?
Hı hı.
Mesela burada influencerlara tavsiye vereceğimiz şeyler var mı? Evet var. Nedir mesela?
Bir kere ne kadar süreyle yayınlanacağını, hangi mecralarda yayınlanacağını, kaç kere tekrar edileceğini e, belirtmek gerekiyor. Ücretlendirmesini mesela paylaşıma göre mi, izlenmeye göre mi, e, takip edilmesine göre mi yapacak, bunların belirtilmesi gerekiyor. Biraz önce bir şey dedim size. E, fikri ve sınai açıdan dikkat etmesi. Mesela influencer'ın da sözleşmeye bunu yazması gerekiyor. Karşı taraf kabul edecek. Fikri ve sınai hakları tamamen bizdedir. Buna bağlı olarak doğacak yükümlülüklerde sorumluluk bize aittir. E hocam bu hüküm geçerli olur mu? Bu hüküm şöyle geçerli olur. Influencer açısından doğrudan geçerli olmaz ama influencer'ın bir maddi kayba uğraması durumunda karşı tarafa bu sözleşme gereği zararımızı giderebiliriz en azından. Yoksa influencer'ın doğrudan sorumluluğunu bu sözleşme maddesiyle egale edemeyiz. Yani üçüncü kişiye karşı haklarımızı iki, ikimiz birlikte olup boşa çıkartamayız. Yine influencer'ın hak ve yükümlülüklerini, karşı tarafın hak ve yükümlülüklerini detaylı olarak yazmak gerekiyor. Neler yapılmalıdır? Yani bunlar kapsamlı bir süreçtir. Ee, influencer'ların sözleşmelerinde bunların ayrı ayrı, bir de her olaya göre ayrı. Mesela bazı olaya göre farklı değerlendirilir, bazı olaya göre daha farklı. Olaya göre atipik bir sözleşme olarak influencer sözleşmeleri yapılmalıdır.
Hı hı. Ve yine çok merak edilen ve sorulan sorulardan biri de, e, sosyal medya fenomenlerinin, e, vergisel yükümlülüklere tabi olup olmaması. Bununla ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Ee, sosyal medya fenomenlerinin vergisel yükümlülükleri tabii ki var. Çünkü bu sadece bizim ülkemize ait değil, tüm dünyada bir gelir elde ediyorsanız devlet onun vergisini alır. Devletler zaten vergilerle dönen e, sistemlerdir. E, buna bağlı olarak da influencerların böyle bir yükümlülüğü var. Ama nedir? Mesela gelir vergisinden istisnaları mevcuttur. iki bin yirmi beş yılı rakamı dört milyon üç yüz bin lira gibi bir rakam olması lazım. dört milyon üç yüz bin liraya kadar gelir vergisi istisnası vardır. Bu rakamdan sonra vergilendirilirler. Ama bunun için mesela influencerların ne yapması lazım? Öncelikle e, faaliyetlerini belgelendirip en yakın vergi dairesine gidip kendi ikametgahlarının olduğu veya faaliyetlerinin olduğu gidip e, istisna belgesi alması lazım. Bu belgeyi almadan bu istisnayı kullanamazsınız. İstisna belgesini aldıktan sonra e, banka hesabı açacaksınız. Bu banka hesabında en geç bir ay içerisinde vergi dairesine bildireceksiniz. Sonra vergi dairesiyle banka yazışıyor. Influencerların kazandığı paralar o hesaba geliyor. Banka o hesaptan doğrudan e, kesinti yapıyor. Bakın gelir vergisi değil, normal K D V vesaire hani bir kesintisini yapıyor. yüzde on beş oranında ama sonra artan oranlarla ilerler. E, kesintisini yapıyor. Akabinde e, doğrudan hesaba gönderiyor. Vergiyi kesip, kaynakta kesip vergi dairesine gönderiyor. Bu açıdan influencer'ın beyanname falan vermesine gerek yok diye düşünüyorum. Öyle biliyorum en azından. Dolayısıyla böyle bir sistem ilerliyor. Ama influencer'lar böyle sponsorluktan veya farklı tanıtımlardan büyük gelir elde ediyorsa o otomatikman vergilendirilecektir. Yani bu gelir vergisi istisnası içerisinde kalmayacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla influencer'ların buna uyması gerekiyor. Vergilendirme sistemi var. Açık şeffaf yönetilirse gayet de güzel bir sistem. Yani bu yükümlülükleri var.
Peki bu bahsettiğiniz, e, olayı otuz kırk bin takipçili fenomen de yapmalı mı? Yani neye göre tam olarak belirleniyor?
Ee, burada vergilendirme noktasında bir kişiyle otuz bin kişi arasında bir fark göremeyiz. Biz hani elde ettiğimiz gelire bakarsan vergi dairesinin istisna belgesi vermesi noktasında nelere dikkat ettiğini bilmiyorum.
Hmm.
Belgelendirirsin, bakar sen bir, bu açıdan istisnaya girecek kapsamda değilsin diyebilir.
Hı hı.
Ama normal açıdan e, vergi sistematiği içerisinde bir kişiden bir lira bile alıyorsanız bu vergiye tabidir.
Hı hı. Peki. Şimdi influencerlar yanlarında işçi de çalıştırabiliyor bazıları. Tabii tercih edenler var, etmeyenler var. Burada, e, sosyal medya fenomenleri neye dikkat etmeli ve nasıl bir sorumluluğa sahip oluyorlar?
Aslında bu sosyal medya fenomeni açısından farklı olan bir durum değil. Hepimiz için geçerli. Mesela herhangi bir şirketimiz yok. Şahıs şirketi kurduk kendi adımıza.
Hı hı.
Sadece ben varım ve birini işçi olarak almak istiyorum. Bunda hiçbir engel yok.
Evet.
Aldığım kişinin sigorta bildirimini yapıyorum. dört A'lı, yani S G K kapsamında dört bir A olarak girişini yaparlar.
Hı hı.
İşçi olarak benim yanımda çalışıyor olur. Bakıldığında işveren Ali Ekin olarak görülür.
Hı hı.
Bunda hiçbir engelimiz yok. Influencerlar da aynı şekilde kendilerine destek sağlayabilecek şekilde e, bir eleman istihdam edebilirler.
Hı hı.
Ama bu istihdamı yaptıkları an itibariyle artık işveren olacaklardır.
Hı.
Bütün işçinin S G K primlerini vesaire ödemekle mükellef olacaklardır. Ve e, herhangi bir istisnaya tabi olmadığı için de yaptıkları işlerde iş kanunu kapsamında olduğundan iş kanunu içerisinde artık bir işveren sorumluluklarına sahip olacaktır. Yani bunu bilerek hareket etmek gerekiyor.
Hı hı.
Sigortasız bir çalışma mümkün değil. Yani aldığınız işçiyi sen yanında yardımcı ol falan değil. Mutlaka sigorta girişinde yapılması ve resmi olarak işçi olarak gösterilmesi gerekiyor.
Yapılması gerekiyor.
Burada influencer veya normal şahıs vatandaş fark etmiyor. Herkes için geçerli olan şey onlar için de geçerli.
Hı hı. Peki sosyal medya fenomenlerinin, e, sosyal güvenlik kapsamı ve, e, sigorta statüsü nedir?
Sosyal medya fenomenleri, ben influencer diyorum, siz sosyal medya fenomeni diyorsunuz.
Hı hı. İkisini de kullanıyoruz, evet.
İkisi de aynı kullanılıyor dikkat ederseniz günlük hayatta.
Hı hı.
Bunlar açısından e, serbest gelir elde eden kişilerdir. E, Bildiğimiz üzere bunlar vergi yükümlülükleri de var. Biraz önce de söyledik hani vergi dairesine bildirmeleri gerekiyor falan diye. Akabinde bunlar doğrudan aslında dört bir B dediğimiz serbest çalışanların sigortalığına tabi. dört bir A işçilerdir. dört bir B serbest çalışanlardır. dört bir C de memurlardır.
Hı hı.
Bunlar dört bir B statüsünde oluyor ama kendilerini sigortalı olarak bildirmezlerse kurum yani S G K bunların çalışmalarını resen tespit edebiliyor. Mesela vergi bildirimini görüyor ya çalıştığını görüyor, gelir elde ettiğini, reklam, tavsiye bir şeyler yazıyor. Onu kurum tespit ettiği anda sen diyor gelir elde ediyorsun diyor. Tak diyor onları resen sigortalı yapıyor. Ama sizin haberiniz yok. Siz sigortalısınız aslında.
Hımm.
Bir süre sonra bir bakıyorsunuz işte bir yıllık, iki yıllık, altı aylık önemli değil süresi geçmişe yönelik borçlanmışsınız.
Bunlarla karşılaşmanız çok fazla olası bir durum. Dolayısıyla hiç kurum böyle resen tespit yapıp sizi borçlandırmadan gidip doğrudan kendinizi dört bir B kapsamında S G K'ya bildirmeniz lehe olacaktır. Aksi halde kurumun resen sürprizleriyle karşılaşabilirsiniz.
Hı hı. Ve sosyal medya fenomenlerinin belli bir sayıda takipçileri var. Belli bir kitleye hitap ediyorlar.
Tabii ki.
Fakat burada şu da önemli. E, hakaret, tehdit içerikli mesajlar, yorumlar da alabiliyorlar haliyle. Burada e, ne yapmaları gerekiyor ve sürekli diyelim ki e, bir kişiden tehdit içerikli ya da hakaret mesajları alıyorlar. Ne yapılabilir?
E şimdi şöyle bir şey var. E, dediğiniz gibi bu kaçınılmaz. Yani bir de sosyal arenaya çıktığımızda bir şeyler paylaşıyorsak buna olumlu olumsuz dönüşler olacaktır yoruma açık paylaşımlarda.
Evet. Her koşulda.
E, kimse aynı fikirde değil. Kimisi bunu ağır dile getirir, kimisi daha hafif dile getirir ama en nihayetinde hakaret, tehdit olur mu? Olur. Görüyor muyuz? Evet, görüyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Hani hakaret noktasında e, durum nedir? Mesela bir kişinin onur, şeref ve saygınlığına e, dokunacak sözler harf, sarf edilmesi hakaret suçudur mesela hani e, Türk Ceza Kanunu kapsamında. Bunlar olduğunda hakaret suçları altı ay içerisinde şikayete tabi suçlardır. E, şikayet ederse yaptırımları var mıdır? Evet, bunun alt sınırından tespit eden ön ödeme kapsamı dediğimiz bir kapsama alındı bunlar. Dolayısıyla belli bir miktar para çıkartılıyor savcılık tarafından.
Hı hı.
Ceza miktarına göre günlüğü işte ne bileyim, benim hatırladığım yüz lira civarı bir şeydi. Şimdi artmış da olabilir. Bu miktardan çarpılıyor. Ön ödeme geliyor. Diyor ki size siz hakaret suçunu işlediniz. Ön ödemeniz bu. Öderseniz kovuşturmaya yer olmadığına karar veriliyor. Bunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Tehdit suçları ise takibi şikayete bağlı suçlar değildir. Kişiyi biraz daha e, ihlal, kişinin güvenliğini ihlal eden suçlardır. Onurunu daha farklı şekilde ihlal eden suçlardır. E, dolayısıyla artık e, burada savcılık siz şikayetten vazgeçseniz veya şikayet etmeseniz bile resen devam eder. Mesela seni öldüreceğim, seni e, boğacağım gibi böyle hani e, daha bütünsel, daha insanları tehdit eden suçlarda bu suç doğrudan oluşur. Dolayısıyla bunların da olması mümkündür. Suç tiplerine baktığımızda aslında hakaret suçu üç aydan iki yıla kadarsa öbürü de altı aydan iki yıla kadardır. Alt üst sınırları aynıdır. Birisi takip şikayet, takibi şikayete bağlıdır, birisi değildir. E, fenomenlerin burada yapacakları şeyler mesela bunları tespit ettiğinde savcılığa duyurabilirler. Suç duyurusunda bulunurlar. Dediğim gibi tehdit suçu, hakaret suçu farklı niteliklere sahiptir artık. Burada ilerleyecek süreç var. Yani dikkat etmeleri gereken bir şey yok. İnsanlar işini yapıyor ama gelen yorum yapanlar dikkat etmeli.
Evet.
Yani yorum yapanlara yönelik bir şey olsun bu. Yani hani yazacağınız şeylere dikkat edin. Hakaret veya tehdit oluşursa mutlaka bunun bir savcılık boyutu da olacaktır diye bilmek lazım.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Çok teşekkür ederim.
Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Ee, sosyal medya bizim ayak izlerimizdir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor.
Peki hocam, tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.